Dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny 1 oynayacağız. İlk önce ben Easy'de başlamak istiyorum. Eğer bu video tutarsa yarın ikinci bölümü gelecek. Yani bak, bugün Easy, yarın normal, sonra hard, sonra extreme oynayacağız. Lafı uzatmadan başlayalım. Arabadan kaçmayı düşünüyorum bu el. Ertesi günde kapı ya da kanalizasyon olabilir. Gün 1 bakalım. Başarabilecek miyiz? Hemen o Nightmare almışım. Saç saç hemen şöyle bug'ımızı yapalım. Alalım vazomuzu. Üst kat hemen çıkalım. O ben gördüm. Ah, son anda. Son anda. Allah senin belanı versin. Onu düşürdü. Lanet karı. Bug olmadı arkadaşlar. Gitmesini bekleyeceğiz.
Do you want to play hide and seek?
Biraz sesi kısalım. Şöyle hemen şuradan atlayalım. Buraya gelecek. Gel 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 gel. Arkadaşlar yavaş kaçalım. Bir şey yok. Çok kötü ilerliyoruz. O 10 numara. Direnç. İşimizi görecek. Hemen şurayı aç. Renci al. Koş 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 koş. Hemen şuraya geç. Aç şurayı. Burada resim parçası var ama almaya gerek duymayacağım. Buradan hiçbir şey. Bu ne lan, bok gibi seed verdi. O güzel. Winch handle burada. Burada bu var. Hemen gidip şu arabayı yavaş yavaş yapmaya başlayalım. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Şöyle gidelim. Bir oha, akü şey de burada, akü 10 numara şu an var ya. Şu an mük mük. Şöyle aşağı inelim. Buradan da ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmayacak bence. Aynen, burayı aç. Ananı avradını şeyi unuttuk. Neyse dur o zaman bunu biz bir bayıltalım. İki kere attık. Şöyle hemen buraya geç. Gelmesini bekleyelim. Evet. Manyak geliyor.
At şunu. Şunu düşür. Çık lan yukarı. Heh. Şöyle eğilmişken şunu da düşürek. Şunu alak. Hemen aşağı inelim. Bunu takalım. Tamam. 2 dakika boyunca rahatız. Şuraya takılıyor yanlış hatırlamıyorsam aynen. En çok şu örümcekten korkuyorum. Çok hızlı geliyor. Ama güncelleme güzel. Kanalizasyon güncellemesi. Hemen şuralara bakalım. O şu park çok iyi valla. Hemen gidelim. O bir tamam. Bir aklımıza tutalım. Atalım bunu aşağı. Book'u ver. Tamam. Bir. Burada engine part yok. Burada şu mutfağa da bir göz gezdirelim. Aç aç. Bir şey yok. Aç. Batarya var da işimi görmez. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Aç. O melon. Tamam. Tamam, melon iyi. Buradan umarım anahtar çıkmaz ama padlock key çıksa mükemmel olur. Allah'ım ne olur master key verme. Padlock key istiyorum. Şöyle koy. Aa, bir dakika aç. Anayın amını ya. Burayı da gelmişken açalım. Sonra çıkalım. Master key niye veriyorsun oğlum? Neyse bir şu bataryayı da takalım. Belki arabadan kaçamazsak buradan açarız. Böyle şu book'u. Kesin o diğer Granny şeyi verecek. Örümcek anahtarı. Zaten başka bir şey de vermiyor. Burayı da aç. Yine hiçbir şey yok. Koydum gittim. Winch handle almaya gidecektim. Hemen gidelim onu alalım. Biz Weapon Key çıksam daha da güzel olacaktık. Ananı sikeyim, Winch handle yukarıdaydı. Bu arada arkadaşlar ben biraz kekeliyorum. Video kalitesi iyi olmayabilir. Kusura bakmayın. Şöyle geçtim, girdim. Weapon'ı ver bana. Sonra da siktirip gittim. Genelde korku oyunu çekmeyi düşünüyorum. Belki Clash Royale, ananı sikeyim. Belki Clash Royale çekebilirim. Yani bu bilmiyorum. Buradan.
O diğer Granny anahtarı bıraktı. Şöyle geçelim. Atladık. Ne vereceğini tahmin edemem. Bence Hammer verecek. Ekiç verecek diye düşünüyorum. Hadi. Bu da olur. Engine part. Buradan bir set çıksa mük olur. O shotgun. Tamam. Shotgun parçasını da bulduk. Hemen gidelim. Burada remote kontrol çıkacak diye aynen. Yok lan, special key çıktı. Hemen gidelim, bunu da koyak. Şunu koy. Ver. Bunu yapmayı istemiyorum. Çok uzun sürüyor. Of, çok pis kastı şu an. Neyse, yukarı çıkalım. Buraya gelmez. O spark plug'u da alak. Şunu da takalım. Şimdi ne kaldı? Gazolin kaldı, bir de anahtar kaldı. Araba anahtarı. Yani aynen. Burası bitti. Tamam. Aynen, bir tek o ikisi kaldı. Bir şey göremiyorum. Ben gidelim şunu bayıltak en iyisi. Yoksa kafamız rahat olmayacak. Ama bir weapon key vermedi ya, o sıkıntı. Aynen ama. Hadi gel artık. Ama ben bu oyunda pek iyi değilim. Yani ekstrem belki çekerim, belki çekmem. Neyse gelsin bu. Geber. Aman evladı. İnşallah Spider Key vermiştir. Hatta anasını siktimin çalışması var dışarıda. Lan. Ne oldu oğlum? Ver şunu. İn, çık. Bas yukarıya.
Bakalım ne vermiş. Çok iyi Spider Key. Çünkü genelde Rusty Padlock Key de verebiliyor. Yok lan, bir de Padlock Key vardı doğru. Aç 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 aç. Bir şey var mı burada? Olmaz ki zaten amına koyayım. İn aşağı. Örümceğin yanına gideceğim. Ver. Atla. Koş. Bu ne lan? Kapan koymuş orospu evlat. Lan çok kastı lan, dur. Of. Tamam, atladık. Video uzun oldu. Neyse şöyle atla. Geç. Tamam. Orospu örümcek gitti. Şuraya git. Aha, hammer. Çok iyi. Direkt gidelim bence. Ben direkt gideceğim şu hammer'la. İki işimiz var hammer'la. Oha, shotgun deposu burada. Çok iyi. Bak. Ver lan şunu. Bunu da at. Çok iyi vallahi, 10 numara. Şunu direkt takalım. Lan. Silah için bir parça kaldı. O da şu. Şunu şu zaten şey neydi ismi neydi? Aa, boş ver ya. Hammer'la olan işimiz de bitsin. Yok ya, üst kattan çıkarız. Lan. Hemen önce onun lan fareyi Granny zannettim amına koyayım. Benim benzetme şekiller. Bakalım ne verecek bize? Ne? Aha valla shotgun bitti. Çok iyi. Shotgun aldık. Ver şunu. Tak buraya. Gazolin de burada. Çok iyi. Lan geldi beni gördü. Çekil lan önümden. Şöyle in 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 şu gazolin. Ama dur. Daha işimiz var. Neyse şu Granny Gelsin ya. Şöyle geçecek. Umarım buraya donmaz, dümdüz gider. Tek seçeneğim bu.
You want to play hide and seek?
Ananı sikeyim. Lan. Oğlum bug yaptım zannettim lan. İlk vurmadı ya, neyse. İlk öldük. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok hatta. Belim ağrıdı lan. Bakalım kaçabilecek miyiz? Ama bence en zoru kanalizasyon. Her şeyi yukarıdan aşağı taşımak var. Ama en kolayı araba bence. Şöyle çık yukarı, in aşağı. Kanalizasyon aşağı atmıştık. Şu silahı bir alsak çok güzel olacak. Tamam, silah aldık. Hatta neyse dur yavaş inek. Takalım şunları. Nerede bu? Buradan çıksın var ya, büyük söverim valla. Tamam. Burada ne çıkmıştı? Hiçbir şey çıkmadı aynen. Şöyle aşağı inelim bunu da. Hiç buraya bakmadık. Bak remote kontrol burada. Sonra burada bir şey yok. Burada genelde bir şey olabiliyor. Yok. Ne film lan sen? Hiç gerek yok. Neyse şuraya gelsin bu mal. Tamam, aşağı in. Takalım şunu. Öf. Aşağı inelim. Bunu koyalım. Tamamdır. Mük.
I see you.
Lan. Başım döndü lan. Bence ama en kolay Granny oyunu Granny 3. Çünkü 3 katlı bir yer, bir de kaçma yerleri çok ama onda da dedenin büyük sıkıntıları var. Pompayla bizi ta kaç metre uzaktan vuruyor. Amacı en kolayı Granny 3. Şöyle hemen bunu takalım. Al. Ver. Şimdi neredesin oğlum sen? Neredesin lan? Kafana vuracağım. Pezevenk.
Ver şunu. Şu şeyi de düşürek en iyisi ya. Şu tornavida alan vardı. Tamam. Ver. Buradan var ya inşallah car key verir. İnşallah tek isteğim bu ya car key ya da padlock key. Bu ikisinden birini istiyorum. Tamam. Bu da olur. Oradan inşallah işime yarar bir şey çıkar. Tek isteğim bu. Açtım. Scrap diye Bir bokuma yaramaz. Amına koyayım ben böyle işin. Neyse ver şunu. Şöyle mermiyi tekrardan dolduralım. Oyun çok uzun sürecek ya. Şöyle atalım. Oradan ama dur ben daha hammer'la şey açmadım. Zemin katı yani burayı açmadım. Kod var da bir boka yaramaz. Lan çok kastı dur. Ananı sikeyim. Heh. Oha et burada mükemmel. Dur şöyle yap. Tamam. Şunu at. Şu et bana çok pis lazım. Hemen koşmalıyım süre. Şimdi süre bitti. Lan oğlum baka girdim. Şöyle uça uça gideceğiz mecbur. Çık yukarı. Ne verdin sen? Ya oğlum bok gibi şeyler veriyor vallahi. Mal mı ne ya? Oh örümceğin büyüklüğüne baksana. Lan! Orospu'yu vereyim mi orospuyu? Beni öldürecekti. Ver şunu. Ya oğlum sizin çalışmanızı sikeyim ya. Susmayayım ya amına koyayım. Video çekeceğimiz zamanı buldular. Şöyle in aşağı. Şuradan git. Oradan bak lütfen artık ver lütfen. Tek isteğim bu, ver. İnsan gibi bir şey ver lütfen.
Ne verdin? Senin anayın amına koyayım. Senin var ya o anayın amına koyayım ben. Orospu çocuğu. Sanki bir şey versen sana şaşırırım. Piç. Bok gibi seed verdiniz. Ananı s**. Ay altıma sıçtım. Gün 3. Ama bitiremezsek var ya çok ayıp olur bana. Oğlum kolay. Ananı sikeyim, reklam çıktı. Lan hayır lan. Oğlum bu reklamı nasıl atlayacağım? Oğlum. Kim yazıyor? Lan. Hı. Video bok oldu lan. Mal gibi reklamlar veriyoruz bu çocuğu. Lanet. Piç. Oy, uykum geldi lan. Kalk kalk, işimiz var daha. Remote kontrol neredeydi lan? Oğlum. Yeter. Orospu cereden çıkıyor. Sikeceğim remote kontrolü. Alacağım o tornavidayı. Örümceğin yanına gireceğim. Tek şansım o. Şimdi gazolini bulduk. Bir padlock key, bir de araba anahtarı kaldı. Onları bulup kaçtan sonra mükemmel ötesi bir şey olacak. Şimdi onu nerede bırakmıştım? Buradan çıkma büyük söverim. Hı. Yürü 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 yürü. Ver. Şimdi koş örümceğin yanına. İşimiz uzun lan. Oğlum telefonda Granny var ya bok gibi oynanıyor. Böyle bir göz gezdirek. Beni bir sal oğlum evladı. Beni bir sal. Konuşmak istemiyorum amına koyayım. İn aşağı. Oğlum genelde burada şöyle de verdim bir şey. Bu çocuğu işte vermez ki. Şöyle bir tane örümceğin yanına. Ben burada bir şey vermeyeceğim.
Altıma sıçabiliyorum amına koyayım. Bir şey ver. Lütfen bir şey ver. Bismillah. Senin onayın amına koyayım. Orospu çocuğu. Lütfen bir şey yok. Çok korkuyorum. Lütfen bir şey yok. Tamam. Fil crunch vardı orada.
I see you.
Tamam. Sensör burada ama dur. Önce bir şurayı açak. Ne olur bir şey ver. Ne olur düzgün bir şey ver. Aç. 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 Bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Örümcek mi var lan? Vallahi amına koyayım. Bok gibi şeyler veriyorsun lan. Bok gibi. Bir de değil mi? Herhalde bir de. Ben bu oyunu bitiremem. Ben bu oyunu bitiremem. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Oyunu bitiremedim. Bu kadar amına koyayım. Hiçbir şey yapamadık. Bakayım ki şu beni öldürsün. Gel. Gel. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.